Lütfü Savaş ve Hatay konusunda ben takıntılı mıyım, ön yargılı mıyım diye üşenmedim. Bütün yorumcuların videolarını seyrettim arkadaşlar. Birazını atlaya zıplaya, birazını tam seyrede. Gazete haberlerini okudum falan filan baktım. Yani neredeyse Türkiye'nin hepsi karşı bu Lütfü Savaş'a. Bir tek <laughs> Lütfü karşı değil. Bir de Özgür Özel hafif karşıydı, o da artık karşı değil. kırk kişi oturduk diyor parti üyeleri olarak. Bütün anketleri inceledik. Gece üçe kadar, ya ne gereği vardı kardeşim ya. kırk gün, bir de kırk gün yaptınız bunu. kırk kişi var ya. on Ocak'ta açıkladınız bu adam önce. Ondan sonra dur bakalım dediniz. Üzerini fluladınız. Tamam mı? Blurladınız. Ne diyorsa, ne deniyorsa ona. Ondan sonra o blurlu bir şekilde kaldı, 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 kaldı. Ta ki düne kadar. Ve sonunda gece üçlere kadar e, oturup konuşmuşlar, anketleri dinlemişler ve Lütfü de karar kılmışlar. Lütfü de karar kılarsan Türkiye'de sen de karar kılmaz Özgürcüm. Yarın Kılıçdaroğlu mu hortlar çıkar gelir? Yoksa Deniz Baykal'ın oğlu kızı mı hoplar çıkar gelir? Yoksa Mustafa Sarıgül mü hoplar çıkar gelir? Görürsün sen orada. Sana orayı yar etmezler. Bu basiretsizlik bence yani bu e, beceriksizlik yani bence. Bu dalga geçmek ya Hataylıyla. Hatay yıkılmış, Lütfü ayakta tekrar aday.